Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa izleyenler için ben Reyhan. Bugün bir video başlattım ve bitirdim. Şimdi Hakan alışverişten geldi. Size aldıklarımızı göstermek istedim. Onun için videoyu tekrar başlattım. Sonra videonun artık devamı gelir. Şimdi arkadaşlar temizlik malzemesi ihtiyacım yoktu. Çünkü biz hani ucuz buldukça stokluyoruz. Atıyorum Şok'un işte yirmi beş T L üzeri alışverişi on liraya inen, dokuz liraya inen atıyorum şu an. Ee, şeylerini yumuşatıcı on beş lirayken on liraya iniyor, dokuz liraya iniyor. Biz o şekilde alıyoruz, stokluyoruz. O yüzden temizlik malzemesi ihtiyacımız çok fazla olmuyor. Ee, duş jelimiz bitmişti. O yüzden gratisten duş jeli istedim ucuz diye. Nivea'nın bu elli bir liradan on iki buçuk liraya düşmüş. İlk defa kullanacağım, nasıl bilmiyorum. Hmm, güzel kokuyor. Böyle bir duş jeli almış gratisten. Sonra arkadaşlar normalde mamalarımızı Ebebek'ten alıyoruz ama bu sefer Gross Market'ten almış. doksan dokuz liraymış. Ebebek'te de doksan üç lira olduğunu biliyorum. Dedi oraya kadar yakıt yakasıya kadar de, demiş Hakan. Gideyim hani altı liralık şeyi güzergahın üstünde diye oradan almış. Sonra arkadaşlar pudinglerimiz bitmişti evde. Ben genellikle muzlu pudingi ya da çilekli pudingi seviyorum ama daha çok muzlu. Vanilyalı almış, muzlu almış. Puding var. Şöyle şekerli vanilim bitmişti. Ondan bir paket almış. Türk kahvemiz bitmişti. İki paket Türk kahvesi almış. Ondan sonra kırmızı mercimeğimizin azalmıştı. Kırmızı mercimek almış. Bu arada ben bunları sileceğim arkadaşlar. <laughs> Yani bana bir sürü iş çıktı. Böyle e, Nutella var. Bir kavanoz Nutella almış. Gene herhalde büyüğünü bulamadı. Bunu almış. Ee, sonrasında bir tane daha çilekli puding çıktı. Şimdi arkadaşlar e, biz Nilhan'dan süt aldığımız zaman genellikle açık süt kullanıyoruz. Ama pasta börek işlerinde ben e, normal böyle pastörize süt kullanıyorum. Bir tane pastörize süt almış. E, beş kiloda e, beş litre denir, kilo denmez. <laughs> e, ne onun ismi? Açık süt almış. Şimdi onları kaynatacağım. İki tane margarin almış. Bunlar galiba Şok'un kendi ürünleri. Şöyle bir tane zeytinyağı almış. Zeytinyağımız azalmıştı. Ben salatalarda normal yağ hiç sevmiyorum. Sebze yemeklerinde genellikle zeytinyağlı yapmaya çalışıyorum. Unum vardı, üstüne ilave olsun diye iki kiloluk un almış. Şimdi bu unun paketini ben nasıl sileceğim? Nasıl sileceğim? Şimdi çamaşır suyumla bezimi de ayarlayacağım. Biraz sonra. Sonra arkadaşlar kahvaltılık kısmına geçeyim hemen.
Şöyle Bim'in galiba bu, yanlış hatırlamıyorsam. Bim'den e, kokteyl sosu almış. Uzun zamandır böyle şeyler tüketmiyorduk. Dedim azıcık <laughs> zayıfım ya, kilo alayım istedim. <laughs> Yani şaka bir yana. Bazen insan canı böyle şeyler de istiyor. Ayda yılda bir evime böyle şeyler sokuyorum, ne yalan söyleyeyim yani. Ee, sonrasında biz mantarı çok tüketiyoruz. İşte tavuğun yanında kullanıyorum. Kremalı mantarlı tavuk yapıyorum. Ya da kre-, kremalı diyorum. Ee, mantarlı omlet yapıyorum biliyorsunuz. Onun için mantar almış. Şöyle kaşar peynirim yoktu. Ben Bim'in e, bu kaşarını çok seviyorum arkadaşlar. Diğer kaşarlar gibi tatsız tuzsuz değil, yağ da yerinde. O yüzden bir kiloluk mu bu? Yok, beş yüz grammış. Ben de elimde tutunca anlamıyorum sanki. Bir de arkadaşlar pastalarda, keklerde kullanmak üzere böyle e, Bim'in bu çikolatasını çok seviyorum. Kekin içinde özellikle çok güzel oluyor. Bu ara canım e, sufle çekiyor. Geçen Sümeyye yapmış kanalında. İzlerken canım çekti. Sufle daha önce yedim ama hiç kendim yapmadım. O yüzden e, onu yapmak için aldırdım onu da. A yüz birin de var o çikolatası ama asla sevmedim, plastik gibi. Zeytinyağını da şu tarafa koyayım. Nihan arkadaşlar şeyi çok seviyor. Şöyle azıcık eğeyim. Domatesi. Onun için biz çeri alıyoruz. Ben kışın domates yemeyi, tüketmeyi hiç sevmiyorum. Bana çok yavan geliyor. Şöyle salatalarda kullanmak için domates almış. Şöyle dediğim gibi beş kiloluk sütüm var. dört tane ekmek almış. Ekmeği ne yapacaksak. Bu arada arkadaşlar bunlar pazardan, diğerleri markettendi. Biz genellikle pazar kuruluyorsa meyvemizi, sebzemizi pazardan alıyoruz. Şöyle iki demet maydanoz almış. Hakan salatayı çok sevdiği için maydanoz, domates, salatalık maalesef her <laughs> mevsim evimizde var. Ee, şöyle soğan almış arkadaşlar. Al, sizi deviriyordum. Havuç almış. Daha tarator yapacağım. Onu beceremedim. Şöyle arkadaşlar kabak almış. Hızlı hızlı göstereyim. Şöyle minik minik limonlar almış. Bayağı da çok almış. Dedim ne yapacağız o kadar limonu? Dedi sen limonata yap Nihan'la için. E, bağışıklığımız güçlenir dedi. Ben e, aa portakal almış. Bak portakal istemiştim. Aa yok varmış. Kışın en sevdiğim şey arkadaşlar portakal suyu. Bayılıyorum. Keşke yazları da olsa portakal. Ee, yani nasıl diyeyim? Bıkmadan içeceğim tek içecek, öyle söyleyeyim. Sonra şöyle arkadaşlar ıspanak almış. Ah, benim işler çoğalmış. Başka başka başka.
Şöyle mandalina bir poşet <laughs> mandalina almış. Nilhan bu arada mandalinayı da çok seviyor. Nilhan'ın meyveyle sebzeyle arası iyi. Benim o kadar iyi değil. Ne yalan söyleyeyim. Aa, minik minik salatalık almış. Bunlar çok taze. Böyle çıtır çıtır oluyor. Şöyle arkadaşlar sivri biber almış. Ben sivri biberden ziyade e, Charleston'da değil de ne o ya? Köy biberini çok seviyorum. Bir de arkadaşlar şöyle portakal almış. Vallahi artık sabahları bol bol portakal suyu içeriz. Evet, şimdi geldi bunları temizlemeye. Sebzeleri sofra bezini yayıp o tarafa yıkayıp koyacağım. Ay, yıkanabilecekleri. Şu paketlerin silineceklerinin dışını sileceğim. Silinmeyenleri ne yapacağız hiç bilmiyorum. Başka bir şey var mı? Şunun altında yok, orada ekmeklerimiz var. Neyse. Sizi sıkmayayım. Hemen bunları temizleyeyim, toplayayım. Akşam yemeğine geçelim. Arkadaşlar bezlerimi sabah kaynatmıştım. Bakın şuradaki kalmış ama bezin rengi gülmüş. Tertemiz olmuş. Mis gibi de deterjan kokuyor. Şimdi ben bununla e, şeyleri aldıracağım. Ne denir ona ya? Of. Paketlerin üstünü. Şimdi ben e, şöyle bir süzgeç yapacağım. Bu süzgecin içine işte sebzelerimi atacağım. Altta da diğerleri yıkanmış olsun. İşimi hızlandırmak için. Burada deterjan olacak. Tamamdır. Evet, hadi o zaman başlayalım.
Bu çorbaya biraz su katmalıyız.
Gene koyulaşmış mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, geldik. Bunları çamaşır suyuyla virüsleri öldürmeye. <laughs> Ya aslında yıkayacaktım ama ıspanağı suya bastım oraya. Ispanak yıkamak kadar zor bir şey yok. Çamurları aksın diye bir su şey yaptım. Akıttım çamurunu. Bir su daha bekletiyorum. Şunun dışına sıkmayayım. Azıcık şöyle eğilsem. Bu arada akşam yemeği için çok acıktık. Sabırsızlanıyorum resmen.
Bunları güya şey yapacaktım. Öyle sıktıktan sonra biraz bekletip lavabonun içinde güya yıkayacaktım. Lavabonun içine ıspanağa bastıktan sonra galiba şey oldu.
Götüreyim mi?
Onu silmedim daha.
Okey.
Böyle bir bezimi bulayım. Bu arada yerler soğan kabuğu oldu. Soğanı yerlere döktüm. Gerçi bu banyoda kullanılacak. <laughs> Temizlenir her halükarda.
Hayır, hayır.
Hadi al bunu götür banyoya Nilhan. Al bunu götür anneciğim.
Kız onun ağzını açar da.
Daha tutamıyor ki <laughs> yapsın az.
Tamam ver babacığım ver. Ver ben götürürüm kızım. Hadi gel beraber götürelim gel. Ver elini. Hadi gel. Ver elini gel. Ona sardı ki.
Ne taktı o?
Çikolata.
Hayır, Nutella sabahları yeniyor. O da pastaya keke koyacağım anneciğim. Evet. Bu da hazır. Bu arada orayı istifledim durdum. Bir yandan da burayı aldırıyorum. Of. Az işimiz vardı ya kadınlar olarak. Bayağı iyice şey oldu. Bak Nilhan, hangisini sildiğimi karıştırıyorum. on kere silmeyeyim şimdi.
Resim yap. Televizyon mu bu mu? Tabii ki. Bunu kendim aldı sen mi verdin?
Kendi aldı aşkım, ben niye vereyim? Şimdi yemek yiyeceğim.
Sen vermem de biliyorum da. Kızım bu yenmez.
Al bunu al bak. Onu alma. Al bunu al. Bu neymiş bak bakalım buna. Buna bak bir. Buna bak bakalım neymiş bu. Salla bakayım şöyle bir şıngır şıngırı.
Şıngır Family.
Anneciğim lütfen kuzum. Şimdi şunu falan yaptım. Ee, mercimeği zaten boşaltacağım. Bir süt mü kaldı silmediğim? Bir de Nutella'yı silmedim. Nilhan kız kafamı karıştırma. Virüs mü olalım? Bak şimdi neye saldırıyor.
Ne gelirse oradan ya. Yakışmıyor babacığım.
Ee, yağ vereyim de dök.
Al. Baksana istemiyor.
Her yerim buram buram. İster mi onu?
Al.
Biliyor onunla bir şey olmayacağını. Çamaşır suyu kokuyor.
Al.
Bu arada arkadaşlar dün fasulyem muhteşem olmuş.
Al.
Şimdi Hakan'a dedim çok acıktık, onları çıkart.
Al.
Pilavım da muhteşemdi.
Gel.
Çorbam için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Fasulye mükemmeldi yani.
Neyse arkadaşlar, şimdi ben bunları yerleştireceğim.
Bak. Tamam şimdi bunu atar, bu kırar ya.
Ne o?
Şunu verdim de eline.
Ay evet, onu kırabilirim. Ben buraya yerleştireceğim. Sonra akşam yemeği yiyeceğiz. Çok açım. Sonra iş çıkar da çıkar zaten. Benim işler hiç bitmez. Bu arada yıkadıklarımı da göstereyim. Yıkadıklarım. Bunlar da yıkadıklarım. Arkadaşlar ben bunları böyle yıkıyorum. Sonra kullanırken bir daha yıkıyorum. <laughs> Şey temiz bunlar deyip aa almıyorum yani. Alışkanlık o. Dolaba koyduktan sonra. Bakalım bunlar dolaba sığacak mı? Bir de o var. Şimdi ben zaten şuraya götürür gelip giderken. Bakalım ne <laughs> istiyor? Gene istiyor bir şeyler. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Şimdi ben dediğim gibi onları yerleştireyim. Arkadaşlar ben iş bitti sanıyorum ama gelin görün burada <laughs> iki poşet süt beni bekliyor kaynamak için. Bunlar e, yoğurt ve şeye dönüşecek. Bugün ya da yarın mı mayalasam yoğurdu?
Bugün kaynat, yarın mayala bence.
Değil mi? Öyle yapayım. Geçen gün de öyle yaptım. Hakan da yemeklerimizi ısıtıyor. Şimdi sofraya oturacağız. Şunları yıkarken çok yoruldum ya. Öyle böyle değil. Niye o kadar yoruldum anlamadım. Hakan Usta yemek <laughs> hazır değil mi?
Hazırdı.
Çok açım. Ay, sütlerle uğraşacağım yani arkadaşlar.
Aa bak orayı devirecek.